Sağlam yapıyoruz, sağlam e, tercih ediyoruz. E, binalarımızın deprem sigortasını yaptırıyoruz. Daha çekiyoruz.
Burada öncelikle e, sallantı, e, deprem olmadan önce kendimizi hazırlamalıyız depreme karşı. Deprem çantamıza gereki, gerekli önlemleri, temel ihtiyaçlarımızı hepsini hazırlayıp e, kapının yanına koymalıyız, ev kapısının. Ondan sonra deprem olduğunda iki dizimizi de yere koyup hemen e, yakın en yakınında sabit bir sabit bir nesneye tutunup çök kapan tutun yapmalıyız. Deprem bittikten sonra yavaş ve hızlı bir e, yavaş bir şekilde ve biraz atik olarak kapıdan hemen çıkmalıyız.
Olabildiğince küçül.
Ne yapmak, e, ne yapmalıyım? Çök kapan ya- öğrendim. E, çok korkunçtu. E, bunu bir evde hayal etsen tabii ki de bir de o akşam saatindeyken çok kötü bir his. Yani öğrendim ki e, ne yapmalı? Çanta hazırlamalısın, elbiseler hazırlamalısın. Ne olur ne olmaz diye Allah korusun her şey olabilir. Yani çok güzel şeyler öğrendim.
Biz böyle oturuyoruz evde. Deprem oldu farz edelim. Ne yapıyoruz? Çök kapan tutun hareketi yapıyoruz. Daha dur, daha başlamadık.
İşte bir anda oldu. Çok korktuk. Ee, onun dışında daha önceden görevli zaten anlatmıştı bize. İlk yardım çantanız olması. İşte e, çök kapan tutun yapmanızı, panik olmamanızı söylemişti.
Biraz korkunçtu. Yani bir saniyeler çok uzun uzun sallamaya başladı. Bir an çat diye başladı, hiç kimse fark edemezdi zaten. İlk zaten ilk saniyelerin olduğunu anlamadık. Yani ikimiz de şaşırmıştık. Yani öyle çok kapan tutun yaptık.